Sen bana akıl ver Allah'ım, ben ne samisi yok. Doğru olabilir mi gördüklerim bir malumatı yok. Geliyorum demedim senden kaza gibi ani. Hasar büyük kalbim gidiyor evde haşim yani. Uzun boyundan mı, sihir suyundan mı, zaman olmak mı, seni sen yapıyor. Zaten aşk ne zaman, doğru zaman kollar hiçbir zaman. Dağ gibini duranı istemez asar kalkardan adam. O benim üstüme erisin, ben de çoktan sırılsıklam. Olmuşum, ölmüşüm, bitmişim, bu da aşktan cazip olan. Zaten aşk ne zaman, doğru zaman kollar hiçbir zaman. Dağ gibini duranı istemez asar kalkardan adam. O benim üstüme erisin, ben de çoktan sırılsıklam. Olmuşum, ölmüşüm, bitmişim, bu da aşkta en cazip olan.